Otobüs alımlarıyla alakalı bugüne kadar hiçbir şekilde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Cumhurbaşkanlığı onayına tabi olarak otobüs almamıştır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bütün otobüslerini bugüne kadar öz kaynaklarıyla almıştır. yüzde kırkı nakit, yüzde altmışı ise altı ila sekiz yıl oranla taksitlendirilerek alınmıştır. Bu e, alım şeklini mevcut yönetim de yapabilir ki Büyükşehir Belediye Başkanınız adaylık sürecinde biz İstanbul'u öz kaynaklarıyla yöneteceğiz diye ifade etmişti. Geçmiş dönemdeki öz kaynaklarla yapılan ihale türlerini de unutup Cumhurbaşkanlığı onayına geçmeniz kendi vaatlerinize çeliştiğinizi ifade eder. Bir diğer taraftan da iki bin on iki iki bin on sekiz yılları arasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi AK Parti döneminde iki bin iki yüz elli otobüs almıştır. beş yıllık süreçte iki bin iki yüz elli otobüs almıştır. Ortalama yıllık üç yüz yetmiş beş otobüse tekabül etmekte. Ben şimdi soruyorum, Cumhuriyet Halk Partisi iki buçuk yıldır yönetimde kaç tane otobüs aldı? Bir tane dahi otobüs almadı. Bu anlamda bırakın bence bürokrasi olarak, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak engelleniyoruz ifadelerinizi. Cumhurbaşkanlığına suç atmayı bence bir kenara bırakın. Öz kaynaklarınıza, kendi kaynaklarınıza daha önce olduğu gibi bu alımları ben gerçekleştirmenizi tavsiye ediyorum. Bir de son olarak son günlerde yoğun bir şekilde İ E T T otobüslerinin, onlarca otobüsün yolda kaldıklarını görüyoruz. Bunlarla alakalı da ben, benim size tavsiyem bu bakım onarım ihalelerin kimlere gittiğini, hangi kişinin müşavirliğini yaptığı şirketlere gittiğini de detaylı bir şekilde incelerseniz sonucun problemi nereden kaynaklandığını görürsünüz. Saygılar sunuyorum.